Arkadaşlar bugünkü videomda parktayım. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Ve saçlarımı kestirdim arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş. Artık yeni imajımla video çekmeye başlayacağım. Yeni bir paten sürelim. Arkadaşlar siz orada kalın. Ben şöyle parkı bir turlayıp geliyorum buraya. Arkadaşlar şimdi ne yapalım anne? Senin için.
Bence göster figürlerini.
Tamam, ama açık bir yer lazım.
Şurası uygun mesela.
Tamam. Şimdi ilk öncelikle şuradan başlıyorum.
Ben geri çekileyim.
İlk önce neydi? Adı neydi onun ya? Böyle yapıyorum.
Zikzak çiziyorsun. Hı hı.
Onu göstereceğim. İşte böyle arkadaşlar.
Oradan yap bu tarafa doğru.
Şimdi bir tane daha var. Ama hızlanmam lazım. Evet arkadaşlar. O böyle yaptığımı da yaptım. Ona ben balık yüzüşü diyorum. Bir tane zıplama var. Onu birazcık <laughs> zor yaparım.
Şöyle git dön mesela. Dön gel böyle. Zıplayarak burada göster.
Oradan birazcık tehlikeli olmaz mı diyorum.
Yavaş yavaş.
Tamam, şuradan gelecek yapacağım.
Böyle. Bir de tek ayakta var. Bu var. Ay pardon, yapamadım. Şöyle. Böyle kuş uçuşu diyorum buna da. Arkadaşlar bu kadar. Başka ne yapalım anne?
Devam et, bir görelim seni. Böyle şeylerin, oyuncakların arkasına geçmeden kameranın önünde kalarak bir sür görelim seni. Yakın çekim yaparım ben.
Tamam, hadi bakalım o zaman. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Gel bakayım. Yakaladım. Geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yolda kendi kafamdan bence bir sallanalım, öyle sohbet edelim diye düşündüm. Patimi çıkarıp geliyorum arkadaşlar.
Burada kim varmış? Burada kim varmış?
İkra Sultan.
İkra varmış burada. İkra, merhaba de kızım. Merhaba de. İkracığım. Burası güneş çarpıyor ya, rahat edemiyor. Diğer tarafta daha rahat eder. Güneş vuruyor çocuğun gözüne de ondan. Diğer tarafa alırsan daha rahat eder.
Arkadaşlar şimdi salıncağa biniyoruz. Patenlerimi şuraya koydum.
İkra merhaba dedin mi sen? Bay bay yaptın mı? Yap, bay bay yap kızım. Hadi.
Gel sen de kızım.
Keyfimiz yok bugün. Her zaman da bay bay yapacak değiliz ya.
<laughs>
Uykusu geldi onun. Mayıştı iyice.
Baba sallasana beni.
İkra.
Kendi kendimi sallıyorum arkadaşlar, bakın. <laughs>
Bugün babamız da var. Babamız bay bay yap.
Bay bay yap.
<laughs> Aferin İkra'ya.
Arkadaşlar uçuyorum. Resmen takla atacağım burada.
Arkadaşlar bir de benim babamla bir oyunum var. <laughs> Değil mi? Değil mi baba? Onu oynayalım mı? Bence oynayalım.
Onu oynayamayız çünkü İkra'ya bakamam ben. Hem aynı anda çekim yapıp.
Hayır. Ben oyunun oynayayım. Biz sözlü bir oyun oynuyoruz. Yani
Ha şey
tarif oyunu.
ne ya oyunu?
Tarif.
Ha, anladım.
Yani yemek yapıyoruz.
Tamam yavaş yavaş.
Yerden yüksek oynayacaksınız diye düşündüm ben.
Ha.
Hayır canım, biraz yüksek sıcakta oynanır mı ya? Terleriz sonra.
Evet, hadi baba şimdi sen bir tarif yap.
Sen yap ilk önce.
Ben yap. Tamam. Arkadaşlar benimkisi bir dua yemeği olacak. Ama istediğimiz şeyi söyleyebiliyoruz. Mesela demir.
Hı hı.
Mesela demir yani. Onu kesip de fırına atabiliyoruz.
Telefonu da al.
Her şeyi yapabiliyoruz yani. Şimdi benimkisi dua yemeğim başlıyor arkadaşlar. Dal var. Dal alıyorsun bir tane. Sonra kesiyorsun onu küçük küçük. Sonra kaynatmaya alıyorsun. Yağ döküyorsun. Bir tane ceviz alıyorsun. Cevizi kesiyorsun. Çok küçük oluyor ama. Minnacık bir şey oluyor. Sonra onları da atıyorsun. Yaprak alıyorsun bir tane ağacın. Herhangi bir ağaç. Atıyorsun atıyorsun.
Ama demirle cevizin kaynama süreleri çok farklı. Demir kaynayana kadar ceviz buhar olur uçar.
Demir değil. Demir değil. Demir değil. Dal, dal.
Ha,
Dal diyorum. Demiri örnek olarak söyledim.
anladım.
Sonra tuz atıyorsun. Yaprağı kestikten sonra, attıktan sonra tuz atıyorsun. Biber atıyorsun arkadaşlar. Ama biberden çok az bir şey atıyorsun. Kaynatıyorsun onu. Et yapıyorsun, et yapıyorsun. Etleri başka bir tavada pişiriyorsun. Sonra da öyle salladım işte, böyle bir şey oldu. <laughs>
Doğadan da yemek yapabilirsin.
Evet, doğadan yapmaya başladım.
Doğa değil, dua.
Doğa.
Ne koyabilirsin yemeğin içine? Duada.
Yaprak.
Hayır yavrum. Dua, dua, bildiğimiz dua, dua ediyoruz ya Allah'a. Onun içine ne koyabilirsin duanın içine? Sağlık, mutluluk, huzur, değil mi? Bol kazanç. Bunları koyup karıştırıp amin deriz, yemek olur.
<laughs> Aa, bu sefer de annem yaptı 2 dakikada.
<laughs>
Farkında mısınız arkadaşlar?
Tabii onu çoğaltabiliriz o duayı. Dualı yemeği. Mesela içine başka ne koyabiliriz?
Ayakkabı isteyenler ayakkabı modelini mesela düşündüğü ayakkabıyı.
Hayır, Kur'an-ı Kerim.
Ha, Kur'an-ı Kerim. Kur'an.
Bence yani
Hayır, Kur'an-ı Kerim konulmaz. Şöyle bir yemek yapıyorsun, duadan yemek yapıyorsun. Dua nedir? İstediğin şeyleri Allah'tan dilediğin için. Allah'tan dilerken de ne istediğin şeyleri koyarsın.
Kar yağmasını istiyorum aslında. Kar yağmasını istiyorum. Yağdı da. O yüzden onu <laughs> bırakıyorum. Başka ne olabilir bilmiyorum. Şimdi ben söylüyorum. Demir yemeği. Demiri alıyorsun, kesiyorsun testereyle. <laughs> Sonra kaynatıyorsun böyle full full hapur. <laughs> Sonra
Bana bak, bir resim alayım.
çiçek al. Çiçek ne alaka? Ne var ki demirden? Demir demirdir yani.
Bu arada bugün hava çok güzel değil mi?
Evet. Yani mont giyinilemeyecek kadar <laughs> sıcak bence. Arkadaşlar biz hep sallanacak mıyız yoksa dolaşacak mıyız?
Sen bilirsin, kaymak istiyorsan kay.
Kayalım bence.
Hadi kay.
Arkadaşlar şimdi ahmet. Oldu.
İkra.
Oradan olmaz bebeğim. Geç merdivenden çıkalım.
Bekle.
Arkadaşlar. Hadi bakalım geliyorum. Başka ne yapalım?
Ahmet yere yatmış.
<laughs> Spor yapalım gelin arkadaşlar. Spor yapalım. Bomboş sporu alalım.
Aa, kedi var orada.
Evet kedi. Çocuk da kediyi sevmeye çalışıyor. Bugün parkta sadece 3 kız var <laughs> galiba, saydım. 3 kız var galiba. Başka kız yok gibi. Neyse arkadaşlar şimdi şunu çok seviyorum ben. Bunu yapacağız. Annem de oturarak beni çekecek. Çünkü banka oturuyor. Hop, <laughs> ben bunu salıncak gibi böyle kullanıyorum. Ay saçım bozuldu. Arkadaşlar saçım bozuldu. Ay çok güzel. Resmen ayaklarım sallanıyor, ben oturuyorum gibi hissediyorum. <laughs> Çok güzel. Kediye baksanıza. Ay Saçım bozuldu. <laughs> Bunun adı ne olsun ki? Olalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu like atmayı, abone olmayı ve şuradaki koyduğumuz i butonundan bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çocuk kalın. Ben de çocuğum. Hoşça kalın.